Ben bunu bir yerde dinledim. Aa, Barış dinletti bunu bana, evet. Yo yo, Barış dinletmişti bunu bana. <laughs> Rahipler. Şey ya, bu tarz müziklerin ya, bu İslam'da Hristiyanlıkta vesaire de var yani, ilahiler, kilise müzikleri falan. Bunların garip bir havası var. Ben o havayı seviyorum. Ya ben Barış'a bir şey dinletmiştim. Barış da bana bunu dinletti. Barış'a ne dinlettim ya? Hatırlamıyorum Barış'a ne dinlettim de böyle ilahi kafasında bir şey dinletmiştim. O da bunu dinletmişti. Oy. <laughs> Koro sesi çok etkileyici. Ben saatlerce dinliyorum bunları. Barış da kaliteli adam sonuçta demiş. Aynen öyle. Güzel.